Bugünün ürün videosunda size A A M H üç yüz otomatik gıda dilimleme makinemizi sunuyoruz. Makinemiz yüksek kaliteli paslanmaz çelikten imal edilmiştir. Özellikle kasap ve et ürünleri satan marketler için tasarlanmıştır. Sağlam ve sökülebilir paslanmaz çelik gövde sayesinde temizliği de gayet kolaydır. Bu otomatik dilimleyici ile güvenli ve zaman tasarrufu sağlayan bir dilimleme elde etmiş olursunuz. Geniş ürün yerleştirme haznesi ve ürün sabitleme kolu sayesinde eşit bir kesme elde etmiş olursunuz. Eğimli bir kesme aparatı ile donatılmış olan dilimleme makinesinde sıfır virgül beş ile on beş milim kalınlığı arasında ayarlanabilen otuz santim çapında bileme başlığı bulunmaktadır. Maksimum kesme genişliği on sekiz santimdir. Bıçak entegre bileme taşı kullanılarak gerektiğinde keskinleştirilebilir. Dilimleyici beş yüz elli wattlık bir çıktı üreten iki yüz otuz voltluk bir bağlantıyla çalıştırılır. dört kauçuk ayak ve yüksek ağırlık sayesinde güvenli bir duruş garantilidir. Dilimleyicinin yalnızca otomatik çalıştırma için tasarlandığını ve manuel işlemin mümkün olmadığını lütfen unutmayın.